Oyundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bir mobil PUBG ile karşınızdayız. Bizim ekip her zamanki gibi Moda daha yeni Önder, yaşlı başlı yaşlı kurt Orhan ve çikolatam benim canım Mustafa'm. Beni de unutmamak lazım. Biriniz bir şey söyleyin artık yani.
Gereksiz insan Fredray.
Sen normal isimleri veriyorsun.
Aynen.
Oyunda millet videoyu izleyenler tanıyor.
Evet. Nasıl?
Buradaki isimlerimizi ver. Adam diyecek ki Önder kim? Hangisi?
Oğlum adam beni ağacın içine attı.
Evet, merak eden olursa Önder bu. Uyumsuz olan. Ben öldüm herhalde. Ben sanırım öldüm.
Hani ölmemişsin de.
Uyumlu olan arkadaşımız.
Bana yardım edin.
Şşş, tamam bağırma bağırma.
Ölmedim.
Bombaları otomatik almadığımı fark ettim.
Burada bizden hariç başka insanlar var ha, dikkat edin.
Evet var. Neymiş lan burada?
Üst katta mı var lan?
Bilmiyorum, bir kişi.
Yo, üst katta bizim adam var.
Allah belanı senin ya.
Oğlum kask mask da bulamadım ya, iyi mi? Şurada sıkışıyorlar.
Bunda ben loot yapıyorum ona göre.
Abi bak bak bak.
Ha. Benim üstümde adam var. Öyle lan.
Oğlum az önce kar bulmuştum. Pozisyon kötüydü. Şimdi kar bulamıyorum.
Mustafa. Onu vur. Bende dürbün yok. Oo. Biri bana saldırıyor, bana yardım.
Şşş.
Buraya 416 bıraktım beyler.
Yanımızda adamlar var Önder, bize saldırıyorlar, yardım.
Nereden sıktığını gördün mü?
Mustafa, Önder, ben üçümüzün ortası.
Benim olduğum yeri görüyorsanız bu binada adam var. Gördüm gördüm.
Geldim.
Help.
Karşı binada mı o binada mı lan?
Aferin lan.
Yok, Mustafa'nın düşürdüğü bu.
Buradan biri geliyor. Haritayı da bilmiyorum ya.
Burada. Geliyor. İçeri girdi. Ne kadar çok sekiyor bu ya. Aha. Burada adam var. Şu üst katta.
Evet. Mavi binada. Hayır, alt katta.
Düşürdüm.
Ana. Abi 45 kalibrem var mı?
Biri arkadan bana ateş ediyor.
Var.
Biri arkadan bu tarafa doğru sıktı aynen.
Arka evlerden.
Nereden sıktı lan o?
Şu tepeden sıkıyor, tepeden.
Yok gibi sniper.
Bende var da. Görmüyorum.
Loot ayarlarım tamamen gitmiş. Bir bakmak. Aha kar.
Buldun mu?
Güzel.
X bulan söylesin.
Bu ne ya?
Sessiz.
Bunları geride düş.
Dur.
Orhan abinin tam arkasındayım, düştüm.
Dur.
Önümdekine sıkarken sağdaki.
Gördüm adamı da. NV'deki taşın arkasında. Geri doğru kaçıyordur.
N E mi?
NW.
N W. Gördüm.
Bak orada. Oo, bomba atmış buraya.
Ah, yine bomba attı ya.
Gene mi düştün? Gel geri doğru.
Ya.
Ben göremiyorum.
Dur orada.
Beni de düşürdü lan adam.
Sakin olun. Sakin olun.
İlk taksam onun ciğeridir.
Önder buraya içeri gel. Saçma salak yerde şey yapıyoruz ya.
Yetişemiyorum.
Moken düştün mü sen?
Yok.
Ya yetiş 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 yetiş.
Tamam. Ay sikeyim.
Abi.
Lan.
Neredesin lan? Dur orada.
Siz beraber değil misiniz?
Lan.
Ya Önder'i son anda kaldıramadım ya. Kit basıyordum. Vallahi bak.
Ne tutuyor lan tutarsa.
Ne yapayım? Adama baksana, bomba yağdırıyor bize. Yürü raşta ya.
Dur dur.
Sen dur.
Ya kardeşim yok anasını satayım.
416 var mıydı lan?
416 var da.
Biri beni vuruyor. Bu haritada insanlar nerede gördüm? Orhan abi o taşın arkasında sağda.
İki kişiler bir de ya.
Şu ilk bizi düşüren Önder'in katili öldü mü?
Ölmedi. Kendini top
Hala aynı taşın arkasında mı?
muhtemelen.
Dur şimdi 416'yı aldım. Sen dur. Git. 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 Burada 416 var. 2x var, 2x var.
Aa!
Nerede ya? Hala aynı yerde mi?
Görmedim. Hayır, farklı bir yerde. Birisi beni kaldır.
Gördüm. Gördüm.
Lan.
Oğlum sen beni nasıl görüyorsun ya?
Takıldı oyun. Saklan. Bir adamla baş başa kalamadım ya.
Yerde çimende yatıyor. Alan geliyor buradan gelme.
Şşş, şş, şş. Lütfen.
Nerede?
Aşağı.
Öldürdüm öldürdüm. Devam et devam et devam et. Alana. Biz bu alana yetişiriz.
X'e basınca silah bırakmıyor muydu?
Evet. Her yerden. Ha?
Başka?
Yok yok. Alana girin. Kitinizi mitinizi basın.
220 tarafında drop var ya, orada adam olabilir.
Bak.
Yürü yürü, bekleme hiç. 5 kişi var zaten karşımızda. La komple düştüm ya la. Ne dedin?
Çatışıyor dedi.
Yo.
Uzun şarjör var burada.
Ben alırım. Bana
Attım yanına.
bak.
Nerede la bunlar? Aha.
Bir ses duydum.
Susturucuyla sıktılar. Şu tepenin arkası hemen.
Basalım. Basalım. İnşallah.
Onlar da takımdır. Sakin.
Aa çatıda mı?
Evet.
Aa bak orada. Alttaki beni düşürdü. Ben de üsttekini düşürdüm herhalde. Hello, hello, hello.
Dur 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 dur. Tamam üçleş. Öldü. Oha. Bizim yanımıza kim bomba attı lan?
Tamam tamam devam.
Önüne düşürdüm.
Tamam adam öldü. Ben bayağı bir vurdum adama da.
Sağ tarafta tümseyin hemen arkasında adam vardı. Önümüze doğru geliyor olabilir.
Buyursun ya.
Hop biri geliyor. Biri daha var.
Düşürdün mü? Amına. Aa burada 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 burada.
Canım yok canım yok.
Nereye kaçıyorsun? Kaçaman kurtulaman aslanım. <laughs> Bir PUBG'nin sonuna geldik. Herkese iyi seyirler. İzlediğiniz için teşekkürler.